Zeus gökyüzü ve gök gürültüsünün tanrısıydı. Ama kimdi gerçekten? Zeus tüm tanrıların kralıydı. Babası Kronos'u yendi ve dünyayı kardeşleri Hades'le Poseidon'a paylaştırdı. Diğer tanrılar ondan çok korkardı. İtaatsizliği hemen ceza ile karşılanırdı. Prometheus zincirlendi, Titanlar yenildi. Zeus, Olimpos'un kanunu ve düzeniydi. Yıldırımı onun son sözüydü. Sen Zeus'a karşı gelmeye cesaret eder miydin? Yorumlarda yaz. Deniz tanrısının ilk atı yarattığını biliyor muydun? Poseidon sadece okyanusların değil, aynı zamanda korkunun tanrısıydı. Efsaneye göre Poseidon üç dişli mızrağıyla yere vurdu ve ilk atı yarattı. Öfkelendiğinde depremler başlatırdı. Bu yüzden ona yeryüzü sarsıcı denirdi. Athena ile Atina'nın kontrolü için yarıştı. Ama kaybetti. Çünkü Athena zeytin ağacı sundu. O ise tuzlu su. Denizciler ona dua ederdi, düşmanları ondan korkardı. Poseidon'un öfkesi şehirleri yok edebilirdi. altmış saniyede mitler için takip etmeyi unutma. Antik Yunan mitolojisinde ölüler diyarına kimin hükmettiğini biliyor musun? Hades, Zeus ve Poseidon'un kardeşi. Zeus gökyüzünü, Poseidon denizleri aldı. Hades'e ise yeraltı dünyası düştü. Ama o kötü biri değildi. Hades cezalandırmazdı. Ölümden sonraki düzeni korurdu. Demeter'in kızı Persephone'yi kaçırdı ve onu kraliçesi yaptı. O günden sonra Persephone yılın yarısını yer altında geçirir. Yunanlılar mevsimlerin değişimini böyle açıklardı. Krallığının kapısında Kerberos beklerdi. Üç başlı köpek. Yaşayanları içeri almaz, ölüleri dışarı bırakmazdı. Hades korku değildir. O kaçınılmaz olandır. O kadim bir dengedir. Karanlık ve güçlü mitleri seviyorsan abone ol. Yorumlara bir sonraki hangi karakteri görmek istediğini yaz. Ve arkadaşlarınla paylaş. Onlar